Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bugün sizle bu üç karakterin nasıl alındığını göstereceğim. İlk önce altınla başlayacağız. Kolay olması için ya bir tane çocuk olup çocuk olup gidebilirsiniz o bir yapmak için. Göstereceğim size, oyunu biraz kastığı için özür dilerim. Göstermek zorundayım. Şey, bilgisayarım çok kasıyor da bugün tamir edeceğiz. Bilgisayar zaten orada otuz saat sürüyor. Bir gidip geliyorum. Bir gideyim oraya, sizi çağıracağım. Bay bay. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir tane görünmez bir duvar var. Burada bir tane buton vardı ama o butona basmanız gerek yok yani basmanız. O yüzden direktman buradan ışığınızı bakın. Burada şeyler gözüküyor. Böyle çizgiler. Sonra böyle içine girip ya obiyi böyle yapabilirsiniz. Böyle. O biraz zor. Ya hep böyle ölüyorsanız böyle atıyorum. Öldünüz ya. Ya da daha kolay bir şekli var. Onu da göstereceğim size arkadaşlar.